Virüsler üzerinde ilk öğreneceğimiz şey onların ne kadar ufak olduklarıdır. Burada yeryüzündeki en ufak canlılardan bir tek hücreliği görüyorsunuz. Böyle bir mikroskobu en güçlü noktasına ayarlayınca, siyah noktalar halinde görünenler de bakterilerdir. İyi de virüsler nerede derseniz, onlar o kadar ufaktırlar ki böyle bir yöntemle görünmezler. Virüsleri gözle görebilmek için son derece gelişmiş bir mikroskoba ve tek bir virüs gözle görülemeyeceği için özel bir teknikle bir araya getirilmiş trilyonlarca virüse ihtiyaç vardır. Virüsler giderek kristaller oluşturmaya başlar. Her bir kristal trilyonlarca virüsün bir araya gelmesinden oluşur. Kristallerin görünümü incelenerek virüsün görünümü hakkında bilgi sahibi olunur. Bu kristaller bir tüp içine konularak makineye yerleştirilir. Bu şekilde zor da olsa görülebilir hale gelen kristaller üzerinde yapılan çalışmalar sonucu üç boyutlu bir çizim elde edilir. Bilim adamları bu çizimden elde ettikleri kimyasal bulgulara biraz da sezgilerini ekleyerek model bir virüs parçası yaratmışlardır. Virüslerin bitki ve hayvanları da etkilediği bilinir. Bitki virüsleri içinde bin sekiz yüz doksan yılından beri tanınan ve hastalığa neden olduğu anlaşılan ilk virüs tütün mozaiği olarak adlandırılan virüstür. Tipik bir virüs iki ana parçadan oluşur. Bunlardan birincisi üstündeki baş bölümüdür. Hemen altında kuyruk bölümü vardır. Baş bölümü iki parçadan oluşur. Bunlardan birincisi çevresindeki protein yapısındaki kabuktur. İç tarafta ise bir yönetici molekül bulunur. Virüsün yaşamak ve çoğalmak için mutlaka canlı bir hücreye ihtiyacı vardır ve bir parazit özelliği taşır. Yerleştiği hücreye konak hücre denir. Şimdi bir hücreye saldıran bir virüsü inceleyelim. Virüs işe hücreye tutunarak başlar. Sonra bir enzim salgılayarak hücre zarını eritir. Baş ve kuyruk bölümü hücrenin dışında kalırken yönetici molekülü buradan hücrenin içine girer. Bu anda gelişim çevrimi başlamış olur ve hücrenin enzimlerini kullanarak kendine benzer virüsler üretir. Böylece birçok yeni virüs bileşeni oluşur. Bir konak hücrede üç yüze kadar virüs parçası ürer. Bu virüs bileşenleri daha sonra konak hücreyi işgal ederek zarını patlatır, o hücreyi yok eder ve başka hücrelere giderek aynı yöntemle ürerler.
Virüsler çeşitlerine göre vücudun belirli hücrelerine girerler. Karaciğerde yerleşenler sarı humma virüsleridir. Kuduz virüsü beyin ve omurilikte yerleşir. En ölümcül hastalık olan AIDS virüsünün tehlikesi, vücudun bağışıklık sistemini koordine eden hücrelere hedef alarak bağışıklık sistemini zamanla felç etmesindendir. Bunun sonucunda en basit hastalıklar bile ölümcül bir güç kazanırlar. AIDS ancak çok yakın vücut teması ya da hastalıklı bir insanın kullandığı şırınganın kullanılmasıyla bulaşır. Başta çocuk felci olmak üzere bazı virüslere karşı etkili aşı geliştirilmiştir. Aşı yoluyla vücuda verilen virüse karşı bağışıklık sistemimizin ürettiği antikorlar virüsün kabuğuna doluşarak virüsü savunmasız ve hareketsiz hale getirirler. Bu, düşman unsurlarla savaşan özel hücrelerin işini kolaylaştırır. Aşının işlevi vücutta belirgin bir virüse karşı antikor üretimini sağlamaktır. İlaç virüs karşısında çoğu zaman etkili olamamaktadır.